Ne oldu, göremiyor musun?
Farlarım çalışmıyor, seni sikerim bak.
Siz geçin öyle, fark etmez ya.
Sikerim anne.
Sorun yok.
Allah belanı versin.
Sağ biri sol yine yapalım. Şey yapmıyor muyuz burada? Ya da böyle yapalım.
Öyle de olur ya.
Rıza önden gitsin de aman.
Ne demeye çalışıyorsun anlamadım ben.
Ya tek öyle kazanabilirsin ondan dolayı.
Geri git amcık sen. Ben niye önden başlıyorum abi, geri gitsenize.
Ben mesela Tahsin'in arabasının üstüne çıkmak istiyorum şu an.
<laughs> Ha, yap abi yap yani. Allah belanı vermesin, ne yapıyorsun? Ya benim farım yok ki ya. Bu arkamdaki kim? Bu nasıl bir far oğlum?
Buradan sonrası kolay.
Bana söylemen lazım Tanongan. Ben gerçekten yemin ediyorum hiçbir şey göremiyorum.
Farlarını açsana.
Ben yok, gerçekten yok.
O yerli miydi Splatan yoksa?
Ben cidden hiçbir şey göremiyorum.
Fren var.
Polisler geldi.
Kaza yaptı polis orada.
Can!
Allah'ım yarabbim, sakin ol.
Allah'ını seviyorsan dönüş şöyle geç. Korktum sen kaza yapacağım diye.
Sıkıntı yok. Sen iyi misin Doğuş? Çarptın mı?
Yo yo ben kendim çarptım.
Abi yok, hiçbir şey göremiyorum ben. Haritadan bakıyorum ben gerçekten. Bir de öndeki araca bakıyorum.
Gür sen benim araçta mısın? Gür Allah rahmet eylesin.
Sandy Shores tarafınıza bağlandığınızda sahile doğru gidiyorsunuz.
Kaza yaptığım durumdan
Dümdüz, bilginiz olsun. Ara sokak yapmıyorsunuz. on beşinci checkpoint olacak o da. Sandy'ye bağlandığınızda yaptığınız ilk sağdan dümdüz devam etmek zorundasınız. Tahsin iyi durumda mısın?
Yes yes, hava açtı.
Okey.
Polisler şey yapıyor mu?
Can, siz ne durumdasınız?
Ben iyiyim. Doğuşlar kaza yaptı galiba.
Doğuş.
Durumdayız. İyi de polis. Allah'tan kaza yaptı. Bu dediğimiz şeyi yapalım ya. Kaç malzeme lazımsa söyle.
Hangisi?
Çanta muhabbetini.
Ha, okey okey tamam.
Sol yapacağız sandım lan nedense bir an.
Kaza mı yaptın Canberk?
Çok dalgınlığıma <laughs> geldi.
TAHSİN iyi misin?
Biz iyiyiz iyiyiz. Gayet iyi.
Yaklaştık aslında.
Tutuyor mu bu yoksa?
Yetişiyorsun, yetişiyorsun. Bayağı baş başa gidiyorlar yalnız ha.
Solundan geçmeye çalışacağım, bilgin olsun.
Tembi'de polisler var, ona göre Route altmış sekiz.
Route altmış sekizin içinden geçip polis göremedik.
Ben şimdi geçtim, gördüm.
Easy.
Yaklaşırsan söyleyeceğim bak, bu arada bakmıyorum arkana.
Tamam tamam, sorun yok yok biliyorum. Öyle.
Sola dönüp sekiz mi çiziyorduk, sağa mı dönüyorduk?
Sol yapıyordun. İlk yerden sol yapıyorsun. Hatırlıyorum.
He. Biz Allah'a emanetiz arkadaşlar. Size yarışta başarılar dilerim.
İyi.
Poliste sıkıntı var mı?
Polisle alakamız yok. Biz suya düştük.
Ah shit.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Çok frenledim.
Can sen kaza yaptın mı?
Hayır.
Niye o kadar geride kaldın o zaman?
Bilmiyorum. Doğuşta kaza yapacak gibi olduk, yapmadık.
Otobana mı çıkıyorum buradan?
Aşağı aşağı. Hah burada pusun. Aynen.
Polis burada da bulursa bu arabaya helal olsun.
Ege ne durumdasınız?
Ege.
Erdal, Ege. Geçmiş olsun. Polis almış olmasın.
Yo, ben Ege'yi görmüştüm aracını. Telsiz ol olabilir mi?
Evet.
Ha, sizdeydi.
Merhaba ofisi.
Full focus sürüyor olabilir mi?
Anlıyorum, ben de full focus derken basabiliyorum.
Sanmıyorum.
Bilmiyorum ya, bir iki saniye basar.
Polisler var olduğumuz orada.
Önümüzde Canberk.
Aa, nasıl reklam geliyor ya anlamadım.
Ege kalmış arabasının başında beş tane polis.
Ege'nin arabasında beş tane polis mi var dedin?
Evet.
Nerede?
Gördüm. Gördüm.
D S N tarafı.
Senora Freeway. Suya giderken.
Kurtarabilir miyim acaba onu?
Sanmam.
İçeride mi çok içeri?
Redal da vardı yanında. İhtimalle aldılar.
Kazandık. Canberk devam edelim, polis var.
Tebrik ederim. Hı hı.
Sahil tarafına geçiyorum ben.
Um,